Merhaba arkadaşlar. Bugün su kaynakları dersimizin 8. haftasının ikinci dersiyle tekrar beraberiz. Bu derste size bağlamalarda tahkikleri anlatacağım. Bugüne kadar olan derslerde gerek sızma boyu olsun, gerek taban basıncı azaltma faktörü olsun, bunları gösterdik. Bunları gösterdiğimize göre artık tahkiklere geçebiliriz. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılıydı. Şimdi devrilmesi. Bakın buradaki uçta gösterdiğimiz, bu kısımda gösterdiğimiz noktaya göre yapının devrilmemesi lazım. Ve burada binayı koruyucu kuvvetler ve devirici kuvvetler bulunmakta. Bu koruyucu kuvvetlerin oluşturduğu bu noktaya göre moment ve buna karşı devirici kuvvetlerin bu noktaya göre olan momentleri karşılaştırması yapılması lazım. Bakın burada G1, G2, G3 ile gösterdiğimiz betonarme yapı elemanının ağırlığı. Buna karşılık P1, P2 ve PA ile gösterdiğimiz sudan meydana gelen devirici kuvvetler ve altta da U1, U2 ile gösterilen sızan sudan meydana gelen ve yönü yukarı doğru, bakın kırmızıyla gösterdiğimiz noktayı ne tarafa doğru döndürmeye çalışıyor? Sağa döndürmeye çalışıyor. P1, P2, PA ne tarafa doğru döndürmeye çalışıyor? Yine sağa döndürmeye çalışıyor. Buna karşı G1, G2, G3 de sola döndürmeye çalışıyor. Burada emniyetli tarafta kalabilmek için G1, G2 ve G3'ün oluşturduğu moment kolunun moment değerinin diğer kuvvetlere oluşturduğu momentin toplamından 1,5 kat fazla olması gerekmektedir en az. Tekrar ediyorum. G1, G2, G3'ün oluşturduğu momentlerin diğer kuvvetlerin oluşturduğu momentlerden 1,5 kat fazla olması gerekiyor devrilmeye karşı emniyetli olabilmesi için. Bu birinci tahkikimiz. İkinci tahkikimiz de kayma tahkiki. Bu tahkike göre arkadaşlar buradaki yapı P1, P2 ve PA'nın etkisiyle sağa doğru kaymaya çalışıyor.
Fakat buna karşı bunu kaydırmamaya çalışan kuvvet hangisi? G1, G2, G3. Bu da kaydırmamaya çalışıyor. Fakat alttan gelen kuvvetler binanın ağırlığını azaltıcı bir etkisi var. Ve bu azaltıcı etkisi de negatif yönde. Yani düşey kuvvetler G1, G2, G3 kuvvetinin U1, U2 kuvvetinin çıkartılmasıyla elde ediliyor. Ve burada zeminin de bir sürtünme katsayısı var. Düşey kuvvetleri bu sürtünme kuvvetiyle çarptığımız zaman oluşan, meydana gelen kuvvetin yatayda sürüklemeye çalışan kuvvetten büyük olması gerekmekte. Bu da alttan gelen kuvvet neden önemli? Örneğin bunu biraz ekstrem düşünelim. Bir gemi deniz içerisinde hareket etmeye çalışıyor. Ve bu deniz içerisinde hareket etmeye çalışan gemiyi çok ufak bir hareketle kaydırabilirsiniz. Ya da örneğin küçük bir kayık deniz içerisinde hareket etmeye çalışıyor. Siz ona çok ufak bir yük uyguladığınızda bunun hareket etmesine sebep olursunuz. Fakat aynı kayığı toprak zemine koyduğunuz zaman toprak zeminde hareket ettirmeniz için çok fazla kişiye ihtiyacınız vardır. Bunun gibi zemin ne kadar sağlam olursa oluşacak taban kuvvetleri o kadar az olacak ve ağırlık o derece bize faydalı olmuş olacaktır. Zeminde sıvılaşma varsa hem sürtünme kuvveti azalmış olacak, katsayısı azalmış olacak, hem de oluşan taban basıncı kuvvetleri yüksek olacağından dolayı kaymaya karşı emniyet azalmış olacaktır. Bu yüzden bir takım değerler verelim. Bakın sürtünme katsayısı olarak kaya zeminlerde 0.7, hatta çok kayalık zeminlerde 0.8'e kadar çıkabilmekte bu sürtünme katsayısı. Ama ince kumlarda bu 0.3'e kadar düşebilmekte. Yani neredeyse kayayla ince kum arasında yaklaşık olarak iki katı geçkin bir emniyet problemi meydana gelebiliyor. Burada genelleme yaparsak formülü düşey kuvvetlere G eksi U dersek, yatay kuvvetlere H dersek, sürtünme katsayısına da F dersek, F çarpı G eksi U değerinin H'tan büyük olması gerekmektedir.
Şimdi gelelim taban gerilmelerine. Taban gerilmelerinde iki şart gereklidir arkadaşlar. İki tane taban gerilmesi buluruz. Bunlardan bir tanesi zeminin taşıyabileceği miktar. Örneğin kaya zeminler 40 kilogram bölü santimetre kare yükü taşırken çok ince zeminler 25 kilogram bölü santimetre kareyi taşıyabilmektedir. Bunun için burada bulduğumuz ilk değerin bu değerlerden büyük olması zemine batmasına sebep olmaktadır. Bundan dolayı bu değerlerden düşük bir değer alması gereklidir. Buradaki zemin emniyet gerilmesinin. Bunun dışında eksiyle gösterdiğimiz formülizasyonda G bölü A eksi M0 bölü omega bu değerin de sıfırdan küçük olmaması lazım. Bu değer sıfırdan küçük olursa bunun anlamı neydi? Daha önceki derslerden veya yapı derslerinizden hatırladığınız kadarıyla ya da zemin mekaniği dersinden hatırladığınız kadarıyla burada çekme gerilmesi meydana gelmekte. Peki çekme gerilmesi bizim için istenen bir durum mu? Hayır. Bir beton yapıyla yapılan bir inşaatta, donatı kullanılmayan bir inşaatta en çok kaçınılması gereken gerilmelerden bir tanesi çekme gerilmesidir ve bunun oluşmaması için de buradaki ikinci bulduğumuz emniyet gerilmesinin sıfırdan da büyük olması gerekmektedir. Yani bulacağımız emniyet gerilmeleri şurada gösterelim. Örneğin kaya zeminde 40 ile 0 arasında olmalıdır. Örneğin orta kumda 30 ile 0 arasında olmalıdır. Bunun için arkadaşlar sigma AB, sigma A virgül B, yani bir tanesi büyük bir tanesi küçük olan G bölü A, G dediğimiz tüm ağırlık artı M0 bölü omega olarak nitelendiriliyor. Burada omega atalet momenti B çarpı L kare bölü 6. Buradaki B de birim genişlik 1 metre olarak alınır. Çünkü tüm işlemler birim genişlikte yapılmaktadır. Bununla ilgili arkadaşlar soruları çözerken daha iyi anlayacaksınız. Bununla ilgili örnek yapacağım. Orada daha detaylı bir şekilde bunu göreceğiz. Şimdi bir tane bağlamamız olsun. Bunda basınç değerlerini, sudan dolayı oluşan basınç değerlerini nasıl bulacağız onu gösterelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir bağlama projesinde menba tarafının tamamen dolu, mansap tarafının boş olduğu durum en gayrimüsait haldir. Bu nedenle bu hale göre Emniyet tahkikleri yapılır. Şimdi bu duruma göre bakalım A noktasında, yani bağlamanın talvek kotu noktasında gerilme nedir? Suyun yüksekliğine bağlıdır. Yani PA omega çarpı 1'dir. Bu da omega ton bölü metrekare olarak karşımıza çıkar A noktasının gerilmesi. Burada bir defaya mahsus yazdım, suyun özgül ağırlığı olduğu için diğerlerinde bu biri yazmayacağım. Siz hepsinde gizli bir olduğunu söyleyebilirsiniz. Peki bundan dolayı oluşan gerilmeyi nasıl ifade ederiz? Üçgensel yayılı yükle ifade ederiz. Peki B noktasında nasıl bir gerilme vardır? B'yi hemen A'nın altı olarak düşünün. Fakat bir sızma boyu meydana gelmiş orada. Bu sızma boyundan dolayı geçen derste söylemiştim. Neydi? Zemin basınç azaltmak faktörü vardı. Bu toprak basınç azaltma faktörüyle burada basıncın azalması söz konusu. Normalde B noktası da hemen A'nın altı olduğu için normalde bir basıncının kaç olması lazım? Omega ile gösterdiğimiz yükseklik kadar olması lazım. Fakat o noktaya kadar bir sızma boyu olduğundan dolayı bu omega'dan L sızma boyu, B noktasına kadar olan sızma boyu çarpı birim yük kaybına çarptığımız zaman bu değeri tespit edebiliriz. Birim yük kaybını nasıl hesapladığımızı yine bir önceki ders göstermiştim. Onunla ilgili bir sorunuz varsa o derse dönüp bakabilirsiniz. Peki bununla ilgili basınç değeri yine bu şekilde çizilebilir. Ve C noktası. C noktasındaki basınç değeri nedir? C noktasında iki tane basınç değeri vardır. Sol ve sağ. Sol taraf pamplajdan önce, sağ taraf pamplajdan sonra. Sol taraf yatay kuvveti etki ediyor. Sağ taraf düşey kuvveti etki ediyor. Yani sol tarafta P3 ifadesi, P3 ile ifade edeceğimiz birazdan ifadeyi gösterirken sağ tarafta U1 ile göstereceğimiz ifade ön plana çıkıyor. Şimdi buradaki PC sol nedir? Normalde C noktasında olması gereken basınç değeri nedir? Önce bunu bir tespit edelim. Bunu tespit ederken şunu düşünüyorsunuz. C noktasına kadar tamamen su dolu olmuş olsaydı, C noktasına kadar tamamen su dolu olmuş olsaydı buradaki basınç değeri omega artı D kadar olacaktı.
Tabii şuradaki kalınlığı ihmal ettim. Onu D'nin içerisine kattığımızı düşünebilirsiniz. Omega artı D kadar bir basınç olacaktı. Fakat o noktaya kadar olan LC sol dediğimiz C noktasına kadar olan ne vardır? Bir sızma boyu vardır. Bu sızma boyu, C noktasına kadar olan sızma boyu birim yük kaybıyla çarpıp olması gereken basınç değerinden çıkartırsak buradaki C noktasının gerçek basınç değerini bulmuş oluruz. Peki bununla ilgili grafiği nasıl çizebiliriz tabii? B ile C'nin ortak çizimi burada son çizdiğim dikdörtgen ve üçgen yayılı yükler, yani bir yamuk yayılı yük oluşmuş oldu. Peki C noktasının sağı nedir? C noktasının sağında da yine olması gereken basınç omega artı D kadardır. Tamamının suyla dolu olduğunu varsayımıyla. Peki bu noktaya kadar olan sızma boyu çarpı birim yük kaybını bundan çıkartırsak ne olur? Gerçeğini bulmuş oluruz. Bakın tekrar ediyorum. Buradaki yine LC sağın bulunuşu, LC solun bulunuşu, LB'nin bulunuşu ve birim yük kaybının bulunuşu 8. haftanın 1. dersinde mevcut. Bununla ilgili eksik bilginiz varsa oraya dönüp tekrar bakmanız gerekmekte. Burada D noktasına gelelim. D noktasındaki basınç olması gereken ne kadar? Yine omega artı D kadar. Çıkartmamız gereken ne kadar? D noktasına kadar olan mesafe, sızma mesafesi çarpı birim yük kaybı. Bağlama ile ilgili olan kısımda D'ye kadar olan basınç bize yeterli. Düşey yatağı ile ilgili olan kısımda E de lazım olacak. Ama orayı da şimdilik göstereyim. Düşey yatağı ile ilgili olan kısmı. Bağlama ile ilgili olan kısımda D'ye kadar olan kısım yeterli. Peki PE nedir? PE de olması gereken ne kadar bir hesaplayalım. Omega artı D kadar bir su yüksekliği var. Bu bundan ne kadar yüksekte? Y kadar yüksekte. Yani omega artı D eksi Y kadar bir basınç oluşması lazım. Aslında tamamı su ile dolu olursa. Fakat buraya kadar olan yol çarpı birim yük kaybı dersek de E noktasındaki neyi tespit etmiş oluruz? Basıncı tespit etmiş oluruz. Son olarak F noktası var. Bu F noktasına da bakalım. Olması gereken yine V artı D eksi Y kadar eksi LF çarpı birim yük kaybını da çıkartmamız gerekiyor. C ile D arasındaki grafiği de çizersek bu şekilde bir Yük diyagramı ortaya çıkmış oldu. Bu yük diyagramlarını benim size tavsiyem soruların çözümünü kolaylaştırmak amacıyla şöyle bir tablo hazırlamanız. Bu tabloda G1, G2, G3 hangileriydi? Buradaki gövdenin hesapları. Şöyle bakalım, şöyle gösterelim. G1 burası, G2 burası, G3 de burası olarak nitelendirebiliriz. P1 dediğimiz, P2 dediğimiz, P3 dediğimiz yerler neresi? P1 şuradaki üçgen yayılı yük. P2 buradaki dikdörtgen yayılı yük. Burada da P3, bunu ifade edebiliriz. Peki neden bunu yamuk olarak göstermedik de ikiye böldük? Yamuk olarak da yapabilirsiniz. Ancak yamuk olarak yaptığınız zaman yamuğun ağırlık merkezini bulmanız gerekmekte. Bunda bir takım zorluklar yaşayabileceğinizi düşünerek ağırlık merkezleri belli olan iki tane cisim. Bir tanesi dikdörtgen, ağırlık merkezi nerededir? Tam ortasındadır. Diğerinin ağırlık merkezi, üçgenin ağırlık merkezi nerededir? Yüksekliğin 3'te 1'idir. Onu da bildiğimiz için moment kolu bulmanıza gerek kalmıyor ayrıyeten ağırlık merkezi bularak. Peki U1, U2 nerededir? U1, U2'de şu alttan gelen kuvvetleri söyleyebiliriz. Bu alttan gelen kuvvetler bizim için U1 ve U2 olarak nitelendirdik. Bakın bunu da ikiye böldüm. Bunu da tek yapabilirdik ama dediğim gibi ağırlık merkezini bulmakla uğraşmamak için bunun yapmış oluruz. Şimdi şöyle baktığınız zaman bu şeklin D noktasına göre olan moment kolu ne kadardır? Bunu bir bulmaya çalışalım. Ne demiştik üçgende? 3'te 1'i demiştik. Omega bölü 3 buradan gelir. Artı D mesafesi de buradan gelir. Yani bunun moment kolu omega bölü 3 artı D kadardır. Peki bu P2'ninki ne kadardır? Bu da P2'nin moment kolu D bölü 2 kadardır. P3'ünki D bölü 3 kadardır. Onun dışında bakın bununki tam ortasından şuradaki genişlik bölü 2 kadardır. Bunun ise buraya olan mesafesi buradaki mesafe çarpı 2 bölü 3 kadardır. Bunlar tamamen geometrik konular.
Buradaki basınç kuvvetlerini bulabiliyorsanız şayet geri kalan kısmı ortaokul, lise geometri bilgisiyle de çözülebilecek bir soru tipine dönüştürmüş olmaktayız. Dediğim gibi tavsiyem bu şekilde momenti almanız. Şuradaki M0'ın için aldık. M0'da orta noktaya göre momentimiz, şuradaki orta noktaya göre moment. Bu da zemin gerilmelerini bulurken işimize yarayacak. Bundan sonraki ders bununla ilgili örnek çözümü yapacağım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.